Evet, şu anda Denizli'nin Tavas ilçesinde bir müzik evindeyiz. Müzik evinde bir abiyle karşılaştık. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Tavas'tan İsmail Çiyancı.
İsmail Çiyancı.
Evet.
İsmail Çiyancı, ne iş yapıyorsunuz abi?
Ben inşaatla meşgul oluyorum. Şimdi emekliyim.
Emeklisin.
He, öyle çalışmıyorum.
Evet. Biraz önce dinlediğimiz bir parça vardı. O parçayı ben kendinizin bestelediğini duydum, öyle mi?
Evet. Evet, gerçektir.
Ne zaman bestelediniz bunu?
Gerçek. Buna efendim bir 30 sene falan oldu yani.
30 sene önce kendin besteledin.
Dertliyle 30 sene falan oldu.
Yani
Bir kendi sözlerim de kendime ait.
sözleri kendine ait, bestesi kendinize ait.
Kendime ait, evet.
Evet.
Tabii. O zamandan bu yana işte çalıp söylüyoruz.
Evet.
Bir sizin gibi işte arkadaşlar, hocalarımız olursa buna böyle gerçekleştiriyoruz.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. 30 sene önce bir tek mi yaptınız? Bir tane mi beste yaptınız?
Bir tek bunu yaptılar fakat bizim şu Solmaz'ın kapıları fakat eski türkülerimize kendi bestem değil.
Ha, o değil.
Onlar değil. Tabii onlar eskiden söylenen türkülerimiz.
Peki bu beste yaptınız da beste yaptınız. Beste olarak kaldı mı? Herhangi bir yerde kayıtlı kaldı mı? Yani kaset, CD, gerçi o zaman CD yok. Kaset yaptınız mı?
Bundan 35-40 sene evvel böyle bir kaset yaptım ama kasetlerimiz yani satılıyor.
Kaset, evet.
Şimdi satılmıyor galiba herhalde, bilmiyorum.
Hayır, bu kaseti kasette aldı mı bu parça? Yer aldı mı? Şu parçanız biraz önceki ismi neydi? Parçanın ismi?
Köprünün altı mil olur. Köprünün altı mil olur.
Köprünün altı milli olur.
Evet.
Köprünün altı milli olur parçası kasetinizde yer aldı mı?
Mil olur. Aldı aldı.
30-35 sene önce sattınız.
İşte aldı, yer aldı, yer aldı. Sattık, o çok satıldı hem.
Satıldı.
Kasetler satıldı. O zaman böyle CD'ler falan yoktu.
Evet.
Kaset olarak satıldı tabii.
Ben bundan 35 sene önce 15 yaşındayım.
Evet.
Duymadım ama kendimi bir eksiklik olarak hissettim. İlk defa şimdi dinliyorum. Peki başka o kasette hangi parçalar yer aldı?
Vallahi bilmiyorum işte şu çok söylenti ama o sözlerini de unuttum şimdi.
Solmaz'ın.
Solmaz'ın kapıları oldu. Efendim,
Peki Solmaz'ın kapılarını şimdi çalabiliyor musun?
vallahi çalarım da hocam. Şimdi
Veya siz çalacağınız bir şeyi, çalabileceğiniz bir şeyi şey yapın şu anda. İsterseniz biraz önceki parçayı bir daha dinleyelim.
öyle mi de?
Evet, kendi bestenizi. Buyurun.
Olur.
Köprünün altı milli olur, amanın küçük kızlar dil olur. Yavrum küçük kızlar dil olur. 15'ine gelince amanın yürüyüşünden belli olur. Yavrum yürüyüşünden belli olur. Milli milli çay milli, amanın oynasın hanım güllü. Yavrum oynasın şirin dilli. Köprünün altında gazlar, amanın kanadında yaldızlar. Yavrum kanadında yaldızlar. Yine mi çıkmış karşıma, amanın tombul memeli kızlar. Yavrum tombul memeli kızlar. Milli milli çay milli, amanın oynasın hanım güllü. Yavrum oynasın şirin dilli. Milli milli çay milli, amanın oynasın hanım elli. Yavrum oynasın şirin dilli.
Ağzına nefesine sağlık. Peki bu türkünün çıkışı nasıl oldu? Nasıl çıktı? Kendiliğinden çıkmadı herhalde. Bu köprü hangi köprü? Var mı böyle bir yer?
Vallahi herhangi bir köprü olabilir. Tavas yöresinde bizim köprümüz çok.
Hayır. Yani kendiliğinden mi çıktı?
Tavas yöremizden tabii bu köprü.
Biliyorum. Yani yaşadığın bir olayı mı türkü yaptınız?
Tabii yarısı yaşandı, yarısı yaşanmadı.
Yarısında kendin bir şeyler...
Öyle yani hani.
Evet.
Heh.
Şimdi hiç yapmıyorsun artık. Sadece böyle çalıyorsun arasını.
Sadece böyle kendim çalıp söylüyorum yani öyle bir kurumlara, kuruluşlara gitmiyorum yani. Sizin gibi bir arkadaşlar sayesinde olursa böyle isterlerse gidiyorum yani.
İstersek. Peki. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.